Merhaba sevgili arkadaşlarım. Kitabımızın adı Tuhaf Bir Buluşma. Her sabah aynı parkta karşılaşan iki adam vardı. Sabahın bu erken saatinde onlardan başka yürüyüş yapan birilerine rastlamak da pek mümkün değildi ya. Bu iki yaşlı adam karşılaştıklarında birbirlerine sessizce selam vererek gülümserlerdi. Her sabah tekrarlanırdı bu uzaktan selamlaşma. Ama bu sabah selamlaşma yerini sohbete bırakmaya karar vermişti. Dinlenmek için banka oturan gözlüklü adamın yanına oturuverdi şapkalı adam. "Çok yoruldum bugün," dedi kendi kendine. "Her geçen gün de daha çok yoruluyor gibiyim." Ağaçtan bir yaprak düştü o sırada. Sağa sola yalpalayarak aşağı inen yaprak ikisinin tam arasına kondu. "Yoruluyoruz çünkü daha çok yaşlanıyoruz," diye cevap verdi gözlüklü olanı. Kurumuş yaprağı eline alıp sapından çevirerek biraz oynadı. Sonra bir süre sustu ikisi de. "Oysa yüzmek daha kolay benim için. Yüzmeyi yürümeye tercih ederim," dedi şapkalı adam. "Nasıl yani?" diye bakışlarını çevirdi gözlüklü adam. "Kollarınızın ayaklarınızdan daha güçlü olduğunu mu söylemeye çalışıyorsunuz?" diye sordu merakla. "Ben dalgıçtım," dedi adam. Uzak günleri hatırlamaya çalışır gibi. Gözleri dalmıştı sanki. "Mavi derinliklerin içinde öyle güzel zamanlar geçirdim ki yürümek aklımın ucundan bile geçmezdi. Oksijen tüpüm bitmese denizin dibinden çıkmayı hiç istemezdim." "Ne tuhaf," dedi gözlüklü adam. "Tuhaf olan ne? Dalgıç olmam mı?" dedi şapkalı adam düşüncelerinden uyanarak. "Hayır, hayır. Yürümek tuhaf. Yani normal yürümek. Çünkü ben de yaptığım iş gereği normal adım atmadım aslında. Yani attım ama atmadım gibi." Şaşırma sırası şapkalı adama geçmişti. "Nasıl yani? Ne iş yapıyordunuz?"
Adam kafasını masmavi gökyüzüne kaldırdı. Uzun uzun baktı. "Ben astronotum," dedi sonunda. "Uzaya çıkan bir astronot. Yürümek orada farklıdır bilirsin. Aslında senin denizin dibinde yüzmen gibi ben de uzay boşluğunda uçtum işte." Hayat gerçekten tuhaftı. Denizin dibinde gezinen bir dalgıçla uzayın derinliklerinde dolaşan bir astronot yeryüzünde buluşmuştu işte. Birisi yüzlerce metre aşağıya dalarak denizin dibinde geziniyor, bir diğeri binlerce kilometre yukarıya çıkarak uzayın boşluğunda dolaşıyordu. Biri yükselirken biri habire aşağı gidiyordu. İkisi de normal bir şey yapmıyordu elbet. Şimdi ise her şeyin normal olduğu bu parkta yan yana oturmuş normal şekilde konuşuyorlardı. Astronot olan gözlüklü adam denizin dibini hayal etmeye çalışıyordu. Nasıl bir şeydi acaba? Tek başına denizin dibinde olmak. Dalgıç olan şapkalı adam ise uzayı hayal etmeye çalışıyordu. Uzayın derinliklerinde tek başına gezinmek nasıl bir şeydi acaba? "Tarifi zor bir mutluluk," diye cevapladı dalgıç olan. "Binlerce deniz canlısının arasında olmanın güzelliğini size anlatamam. Dünyanın içinde, dünyadan bağımsız bir yerde uçuyor gibiydim. Keşke deneseydiniz bunu." "Deneyemezdim," dedi astronot. Gözlüklerinin camını eşofmanına sildikten sonra ekledi. "Çünkü yüzmeyi bilsem de sudan korkuyorum nedense. Hele çok aşağılara dalmayı düşünemem bile hiç." Gülümseyerek karşılık verdi dalgıç. Astronot sözüne devam etti. Bakışlarını gökyüzüne dikerek. "Yukarıda olmanın güzelliğini nasıl anlatayım ki size? Emin olun, bambaşka bir dünyadasınız gibi." Dalgıç araya girerek sözünü kesme gereği duydu. "Zaten uzayda olduğunuza göre başka dünyadaydınız, öyle değil mi?" Astronot gülümseyerek devam etti. <laughs> "Binlerce yıldızın derin sessizliği arasında yüzer gibi dolaşmanın mutluluğunu anlatamam size. Keşke deneseydiniz bunu."
Deneyemezdim, diye cevapladı dalgıç. Çünkü uçmaktan korkuyorum. Uçağa bile binmedim hiç. Güneş iyice yükselmişti parkta. İki yaşlı adam gözlerini güneşe çevirerek düşünüyordu. Dalgıç olan denizin dibindeki serinliği hissederek gülümsüyordu. Astronot olan uzayın derinliklerindeki soğukluğu hissederek. İkisi de mutluydu. Güzel günler geçirmişlerdi. Sonra ikisi aynı anda temiz havayı akciğerlerine kadar çektiler. Oksijen, dedi astronot. Evet, oksijen, diye devam etti dalgıç. İkimizin de özel kıyafetlerimiz içinde ihtiyaç duyduğu şey. Bulmuşken biraz daha çekelim içimize, diye gülümsedi astronot. Park kalabalıklaşıyordu. İkisi birden kalktılar banktan. Astronot olan gözlüklü adam eşofmanının cebinden siyah bir taş çıkarıp uzattı. Uzaydan getirdiğim ve yanımdan hiç ayırmadığım bu taşı sana hediye etmek istiyorum. Uzayın derinliklerini hisset diye. Ne gariptir ki dalgıç olan şapkalı adam da beyaz bir taş çıkartmıştı cebinden aynı anda. Denizin derinliklerinden getirdiğim ve yanımdan hiç ayırmadığım bu taşı da ben sana hediye ediyorum. Denizin serinliklerini hisset diye. Taşları değiş tokuş eden iki yaşlı adam ayrı yönlere doğru ağır ağır yürümeye başladılar. Normal ve sıradan bir yürüyüştü bu. Hoşça kalın.